Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere dünyadaki en güzel bug olabilir ve onu yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda ben öylesine aracımı çıkartacağım çünkü uzak gideceğimiz yer. Aa, dur ben tam şunu çıkartayım. Whee! Allah. Ay çok yüksek zıpladı. Fark ettiyseniz artık şu hızlanma tuşları daha daha yavaş da oluyor. Evet arkadaşlar, burada Leno'muz var. Burada Lenoş. Lenoş diyelim. Leyloş Leno. Evet arkadaşlar, başlıyoruz ve gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Değil mi ponçikler? Ponçikler ben diyorum. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda size bir şey bir şey söyleyeceğim. Oradan artık e, e, yani o videoda sır saklayalım bence. O videoda yapalım. Ben diğer videomda söyleyeceğim onu. Bir şimdi yapmayacağım. Ama sadece bir şey söylüyorum. İsmini de ekledim. Bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, isteyerek giriyoruz. Çıkıyoruz. Buna, buna basıyoruz. Çantamız çıkıyor. Evet. Şimdi sonra da buradan bir iksir mi alsak yani. Buradan bir iksir alalım. İksirim var mı ki? Hadi inşallah. Tamam. Şunu yapalım. Evet. Dondurma aldık ve çıkalım. Ve girelim. Evet. Bekleyelim. on iki saat sonra. iki, bir, başla. Evet arkadaşlar, orada flicker. Aa, flicker bombası tüm araçları havalandırır. Çok güzel. Evet arkadaşlar, giremiyoruz. Çok sıkıldım. Heh, tamam. Evet, başla. Evet, gördüğünüz gibi aracımızdan çıktık. Şimdi buradan alalım. İstediğimiz araca binelim. Şunu alalım. Arkadaşlar şu anda kameramız dondu. Evet, gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Evet, şurada kalalım. Ve şuradan şu asayı çıkartalım arkadaşlar. Ee, hani havaya uçuran bir asa var ya. Uy.
Evet. Evet, bu değilmiş. <laughs> Yanlışını çıkarttım. Evet, sonra hangisini çıkarsak? Evet arkadaşlar, az önce yanlışını yaptım ve videom bir tık daha uzadı. Tamam, şunu yapalım. Bu da sonuçta şey oluyor. Uçuruyor. Ponçikler. Evet, uçuramıyor. Evet, farklı bir şeyden yapalım. Bir tane daha asa <laughs> var. Arkadaşlar videomu yanlışlıkla uzatıyorum ya. Uy. Abba, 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 abba. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar ama olmuyor. Çıkamıyorum. My mother. My mother. My mother. My mother. My mother. Evet arkadaşlar, uçakla çıkacağız. Burada araç kullanamazdım. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla. Burada on iki saat bekleyeceğiz sanırım. Aa! Evet. Darlene. Moore. Isabella. Arkadaşlar şu anda on iki saat bekleyeceğim. Evet, çok üzgünüm ben şu anda. Evet arkadaşlar, yapacağımız gibi yapamadık. Zaten şu anda uçuyoruz. Evet, şimdi şuradan. İnşallah şimdi olur. Eğer olmazsa videoyu bitireceğim. Ve evet arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar. Evet, şu an inanılmaz bir şey oluyor. Hiçbir şey anlamadım. Ay ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bugün farklı yaptım. Aa hala geçmedi. Ay arkadaşlar inanamıyorum resmen. Şu an arkada biz kaldık hiç. Çıkalım. <laughs> Arkadaşlar çıkamıyoruz. Arkadaş. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kaldı. Ah vallahi yaptık. Şuradan hemen sopamızı çıkartalım da. Hemen kaçalım. Evet arkadaşlar, şu anda herkes gitti, tek ben kaldım. Nasıl yapacağım arkadaşlar hiç de bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Bildiğini düşünmüyorum. Ay arkadaşlar vallahi bayağı bir hızlı gidiyoruz ha. Ay arkadaşlar sonunda çıktık. Ay arkadaşlar inanılmaz korktum var ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Görüşmek üzere.